Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kümesimizin son durumunu çekeceğim. Şimdi ilk başta yavrularla başlayayım dedim. Şurada e, Bahar'ın yavrusu. Arkada iki yavrusu daha var arkadaşlar. Burada e, Azat'ın iki yavrusu var arkadaşlar. E, bir yavrularla başlayayım dedim. Sonra da size bir bilgilendirme vereceğim. Osman horozumuzu arkadaşlar sahiplendirdik. Çünkü burada iki tane koç gibi horozumuz var. Şöyle göstereyim. Derken bakın. Siyahlı onu kovalıyordu. Üçü de geldi. Bunları birleştireceğim arkadaşlar. O yüzden burayı kapattım. Başka e, hayvan almadım buraya. Bunlar birbirine alışsın. Osman horozumuzu çok güzel bir yere sahiplendirdik arkadaşlar. Onun dışında e, burada iki tane horozumuz var. Büyüyor. Orada üç tane tavuğumuz var. Bu arkadaşlar horozmuş. Bir takipçim zaten yazmıştı. Helal olsun vallahi. Ben bunu ilk başta çok tavuk gibi duruyordu. Tavuğa benzetiyordum. Horozmuş arkadaşlar. Siyahlı da zaten horoz. E, gerçekten çok iyi iki horozumuz oldu arkadaşlar. Bakın e, üstünlük kurmaya çalışıyor arkadaşlar şu anda. İleride birbirlerine alışacaklardır diye düşünüyorum. Bakın. Üstünlük kurmaya çalışıyor dediğim gibi. Kral benim demeye çalışıyor. Yan yan yürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de horoz olduğu için. İki güzel horozumuz var arkadaşlar. Biri ballı, e, biri siyah. Siyah olan gerçekten çok güzel bir horoz olacak. İnanıyorum buna. Maşallahı var yavrularımızın. Alttan gelen yavrularımızın. Ee, Osman'ı sahiplendirdiğimiz için Osman'ın iki tavuğunu da arkadaşlar Ezel'in kümesine koyduk. Orada takılıyorlar. Bunların da artık birbirine alışması lazım. Çünkü bunların anneleri bunları e, terk etti. Şşt, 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 oğlum. Şşt. Bunların anneleri dediğim gibi bunları terk etti arkadaşlar. Bakın <laughs> kendi yanındaki kardeşine de vuruyor. İkisi de horoz olduğu için arkadaşlar sıkıntı yok. Ee, ileride anlaşamazlarsa birini sahiplendirmek zorunda kalırız. Biri ballı, biri de siyah karışık. Şöyle göstereyim, bunlar da benim yanıma geldi. Güzellikler, nasılsınız? Bunların arasında da bir arkadaşlar ee, şey yarışı var. Hani ben liderim, senden üstünüm, üstünlük bir savaşı var. Ama bunlar olağan şeyler dediğim gibi. Büyüyene kadar bunlar sürecektir. Derken siyahlı yine geldi bakın. Artist, ne yapıyorsun? Aslan parçası. Bu aslan parçası da büyüsün. Buna bir isim bulalım arkadaşlar. Gerçekten güzel horoz olacak. Maşallahı var. Bakın. Bu da gerçekten iyi bir horoz olacak. Ballı bir horozumuz olacak arkadaşlar. Daha önce ballı Hint bir horozum olmamıştı. Ay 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 ay. Aslan. Aslan. Bunları kendime alıştırdım arkadaşlar. Ee, gurk altında birler ama kendime alıştırdım.
Ara sıra kendi aralarında da böyle oyun oynuyorlar. Komik oluyor. Değil mi oğlum? Aslanlar. Siyahlı boy olarak e, ve kilo olarak büyük ihtimalle ballıdan daha büyük olacak arkadaşlar. Bakın maşallah var zaten. Boyunlarını falan. Bu üç tavuğumuzun da maşallah var arkadaşlar. Ee, üç tavuğumuz genellikle Eyşan ve Bahar ağırlıklı. Onlara çekmiş. Bakın bunlar da arada sırada böyle şeyler yapıyor. Eyşan ve Bahar'ın yavruları arkadaşlar. Burada beyazın ve siyahın yavrusu yok. Siyah biliyorsunuz bizim eski tavuğumuz, onu da sahiplendirmiştik. Sadece işte şu siyahlı siyahın yavrusu. Büyük ihtimalle ballı da e, Azat'ın yavrusu olacak. Azat'ın yavrusu olacağı için de biraz umutluyum arkadaşlar. Çünkü Azat'ın renklerinde. Yani tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu Azat'ın yavrusu. Şöyle göstereyim sizlere. Güzelce büyüyorlar. Büyük ihtimalle e, burada siyah üstünlüğü alacak. Siyahın üstünlüğü, üstünlüğünde büyüyorlar. Şöyle gösterelim. Şimdi de anaçlarımızın yanına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Osman'ın iki yavrusu şu şekilde gö- Osman'ın iki tavuğu pardon. Şu şekilde gösterelim. Burada takılıyorlar. Diğerleri de burada arkadaşlar. Ezel tayfa. Ezel burada kum banyosu yaptırıyor tavuklarına. Şşt, şşt, şşt. Ezel, oluş. Ne yapıyorsun Ezel? Ezel. Aslan oğlum ya. Hanimiş benim oğlum? Hanimiş benim oğlum? Ezel. Ezel, oğlum. Ezel'in gerçekten maşallah var arkadaşlar. Çok muhteşem bir horoz. Bu şekilde gösterelim. Hani Osmanlı Ezel mi arasında hiç kalmadım bile, direkt Ezel arkadaşlar. Gerçekten ee, karakteristik olsun, fiziki açıdan olsun çok muhteşem bir horoz. Baskın bir horoz. Tavuklar arasında e, hemen üstünlüğü alınan bir horoz. Hani hiç kaba kuvvete falan başvurma. Direkt tavuklar e, Ezel'in üstünlüğünü kabul ediyorlar arkadaşlar. Tabi Eyşan arada e, Azat'a <laughs> şey yapıyor. Onun nedeni de Azat sürüye yeni katıldı biliyorsunuz. Gurk'taydı. O yüzden arkadaşlar kötülük yapıyor. Normalde Azat e, Eyşan'ı kaçırıyor ama şimdi Ezel olduğu için arada Ezel çok fazla Eyşan'ı koruyor arkadaşlar. Azat kaçıyor gördüğünüz gibi. Burada beyaz tavuğumuz var. Beyaz kızımız. Şöyle güzelce bir düzlüğe çıksalar güzel videolarını çeksem. Değil mi Ezel? Değil mi oğlum? Aslan Ezel. Hanimiş Ezel? Çık bakayım şöyle bir güneşe. Şöyle çıksın bir parlasın tüyleri aslan oğlumun. Ezel oğlum. Aslan Ezel. Ne yapıyorsun?
Gösterelim arkadaşlar Ezel'imizi sizlere. İki yavrumuz da burada arkadaşlar. Geziyorlar. İşte yeşillik yiyorlar. Evet arkadaşlar, Bahar'ımız da burada. Tavuğumuzun da yine maşallah var. Bahar güzel kızım. Bu yumurtaya girecek arkadaşlar. Bağırıyor yumurtaya girmek için. Derken orada siyah onları alışacaklar arkadaşlar. Yeni yeni artık. Alışacak ya inşallah, hadi. Aynen. Bir şey yapmıyor gibi görünüyor şu an arkadaşlar. Ama yap yapabilir. Siyahın üstünlüğünü kabul ettikleri sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü büyüyünce bunları bir arada tutmak daha da zorlaşacak. Bir de bunlara büyük kümesi vereceğim arkadaşlar. Osman'ın kümesini vereceğim. beş tane yavrumuza da. Bakın öbür horozumuz da geldi. Maşallah var onun da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da e, Ezel Tayfa'ya göstererek videomuzu bitireceğiz. Şöyle Ezel'imizi gösterelim. Maşallah var bu hayvanımızın da. Değil mi Ezel? Değil mi oğlum? Toprak banyosu yaptırdı tavuklarını arkadaşlar. Güzel kızım. Nasılsın? Bakın. Şimdi de gezdiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bugünlük bizden bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.